Şimdi bugün bazı haberler çıktı. Haberlerin içeriği şuydu. PKK silah bırakma açıklamasından sonra gerçek manada o bizim bahsettiğimiz, konuştuğumuz olur mu olmaz mı dediğimiz adımı bu hafta atacak. İddia bu ve bunu da şu şekilde detaylandırıyorlar. Süleymaniye'de bir grup militan belki de işte kameraların önünde bir efendim basın açıklamasıyla beraber ilk silah bırakma eylemini yapacaklar. Ve bundan sonra da hani bu tırnak içerisinde onların ifadesiyle söylüyorum, iyi niyet göstergesi olarak başlatılacak ve bütün örgütün diğer bileşenlerinde de bu devam edecek diye. Şimdi Ceyhun Bey, bu ne anlama gelir? Mümkün müdür? Sizden başlayarak konuşalım.
Ya süreci zaten anlatmaya gerek yok. Süreç başladı, süreç yürüyor. Şimdi bakın, uzun süredir konuşulan mesele şuydu. Örgüt işte 5-7 miydi? 5-7 Mayıs'taki kongresinden sonra fesih kararı aldıktan sonra silahları ne zaman bırakacağı hep konuşuldu. İşte belli aşamalardan bahsedildi. Yaz ayında bu silahları bırakıp örgütün feshinin artık kesinleştirilmesini konuşuyordu. Tabii ki bu süreçte birazdan detaylandırırız. Provokatif olaylar falan da yaşandı.
Hı hı.
Yani terör saldırıları da yaşandı. Terörle mücadelemiz de devam etti. Ama beklenen şuydu: silahlar ne zaman bırakılacak? Silahlar bırakıldıktan sonra süreç nasıl işleyecek? Şimdi bugün yansıyan haber o dediğin gibi Rudaw'ın bölgede yayın yapan Barzani'ye yakın yayın organı Rudaw'ın belli kaynaklara, muhtemelen örgüt kaynaklarına veya örgüte yakın, örgütten haber alan kaynaklara dayandırarak yaptığı haberde önümüzdeki haftalarda Temmuz ayı içinde örgütün Süleymaniye'de şeyi hatırlayalım. Sonuçta Talabani bölgesidir orası, aynı zamanda KYB'nin hakimiyetinde bir bölge. Süleymaniye'de sözde bir törenle belli bir grubun, 20-30 kişilik bir grubun silah bırakacağı ve bunun işte medya önünde gerçekleşişi, silah bıraktıktan sonra da bu grubun daha sonra silahsız olarak kendi işte üstlendikleri bölgeye geçeceklerini, örgütün kamplarından birine, hangi kamptan gel.
Bunlar teslim olmaları gerekmiyor mu?
Ya şöyle teslim olma zaten şimdi şöyle, benim anladım tabii ki bakacağız detaylar nedir ne değildir.
Yani onlara evet teslim olması gerekiyor normalde. Ama şunu soracağım. Yani hepinize soruyorum. Teslim olmaları mı ya da işte eğer hani suça bulaşmamışsa kendi ülkesindeki işte güvenlik güçlerine hani teslim olma, güvenlik güçlerine katılma mı?
Şimdi belli mekanizmalardan bahsedildi. Şimdi orada Irak'ın kuzeyindeki bölgesel yönetimle koordineli bir şekilde onlara gidip Ne diyelim işte teslim olmaları sürecin işletileceği söylendi.
Hı hı.
Daha sonra Türkiye'ye gelmeleri belli kişilerin, işte mesela elebaşları üçüncü ülkelere gidebilir veya Irak'ta kalabilir diye konuşuldu. Belli aşamalardan bahsedildi. İşte hiçbir şekilde terör eylemine bulaşmamış örgütün içinde bulunanların başta Diyarbakır'daki o eylem yapan ailelerin çocukları olmak üzere onların Türkiye'ye dönmesi, bir hukuki süreçten sonra topluma tekrar entegrasyonu üzerinde duruldu. Tabii ki şimdi detaylara bakacağız. Yani neden 20-30 kişilik kalabalık bir grup sonra silahsız olarak neden kendi kamplarına dönüyor, ona bir bakmak lazım. Detaylarına bakmak lazım.
Ya orada da sanki işte bir böyle şey var gibi, bir algısal bir durum var gibi.
Ya şöyle bir şeyden bahsedebiliriz, açık söyleyeyim. Yani şimdi ben evet örgütü uzun süredir süreci takip ediyorum ve süreç de demeyeyim, ben süreci sevmiyorum. Süreç cümlesini sevmiyorum. Çünkü açılım süreçlerinin, çözüm sürecinin ne kadar zarar verdiğini ben kişisel olarak o dönem tabii ki Türkiye'ye farklı bir düşünceler de vardı. Hükümet süreci destekledi, yürüttü. Ben o sürece karşı çıkan biri olarak söyleyeyim. Süreç kelimesi oraları çağrıştırdığı için ben çok kullanmayı tercih etmiyorum. Ama terörsüz Türkiye hedefi cümlesini kullanmayı daha çok uygun görüyorum. Terörsüz Türkiye hedefini destekleyen biri olarak şunu söyleyeyim. Örgütün içinde, örgütün angaje oldukları, başta lider kadrosunun içinde olmak üzere angaje olduğu bazı yapılanmalar var, istihbarat servisleri var ve bu nedenle süreci akamete uğratmak isteyenler, süreç değil de o hedefi akamete uğratmak isteyenler var. Bu çok net.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.